Fikrimi merak etmiyor musun?
Hayır.
Bence biraz fazla ileri gitmişsin. Yani sonuçta Hasret'in kötü bir niyeti yok.
Bu konuyu konuşmak istemiyorum. Sen Hasret'in bu piyanonun peşinde olduğunu biliyor muydun? Tabii ki biliyordun.
Peki ne olacak şimdi? Yani Hasret'le görüşmeye devam edeceksiniz değil mi? Edecek misiniz?
Bunu dinledin mi?
Ya Murat bir soru soruyorum.
Ben de cevap vermiyorum.
Nasıl yani, bitti mi şimdi? Hasret bir daha bu eve giremeyecek mi?
O konu artık beni ilgilendirmiyor. Benim için kapandı.
Kapandı.
Ben mi yeterince açık söyleyemiyorum? Yoksa sen mi anlamıyorsun?
Hasret Hanım bugünlerde çok yoruldu. Daha verimli bir röportaj istiyorsanız benden haber bekleyin. Tamam, iyi günler, sağ olun.
Bu kadar yoğunsunuz demek. Atlatmalar bile başlamış.
İşim bu. Sanatçımı korumam lazım. Benim de yapabildiğim bu. Yani sana göre çerden çöpten işler. Sudan röportajlar, piyasa albümleri. Söylediğin gibi bir çöp yığınının tepesinde oturuyorum.
Size karışık bitki çayı getirdim. Bunu içince sinir, stres hiçbir şey kalmıyormuş. Her şey iyi geliyormuş.
Ben pek sevmem ama sinire ve strese iyi geliyorsa ver bakalım.
Çok iyi yapmışsın Nakiş. Sanırım herkesin biraz sakinlemeye ihtiyacı var.
Afiyet olsun.